Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 21 Ağustos 2023 ve pazartesi günü Catrick Bridge'deyiz. Brighton'ı koymuştu listeye ama şimdi CATTERICK Bridge olarak değiştirmiş TJK. Önemli değil. Burası da alt grup atların ve jokeylerin olduğu bir yarış yeri burası. Amatör jokey koşusuyla başlıyoruz zaten direkt olarak. Herkes Yatarovic. Handikap 4 yukarı İngilizler 2400 metre. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Ekürlerle başlayalım. Just His Easterby. Bu Easterby'ların kendi antrenör ettiği ve jokeyde 71,5 kilo. Böyle bira göbekleri olur ya, öyle bir şey gördüm bir anda. 6 numaralı Samim, Emily Roberts'la.
Bak.
Evet. 2 ve 6 ön planda gözüküyor.
Böyle çevirdi adamın kafasına vurdu.
3 numaralı A La France Jack Nicholson. <laughs> Jack Nicholson. Jack Nicholson bilmiyordur inşallah buna. A La France. 1 numaralı Let Her Loose Thompson, 7 numaralı Cemil ve 4 numaralı The Navigator.
Bak anne.
2 ve 6, 3, 1, 7, 4 yapacağız buraya arkadaşlar. Bu da Cemil gelecek gibi duruyor. Bu Dansil yavrusu var ya, Cemil. Jamil.
Ne?
Evet, Jamil Cümle seyredelim arkadaşlar.
Anne televizyona adam fırlattı.
Jamil.
Düz durdu.
İkinci koşu handikap 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada 2 numaralı Lightning Point arkadaşlar, biz alternatif banko olarak düşünüyoruz.
Televizyon.
Gerçi Maiden bu ama bu Jason Hart bugün bir tane kazanır. Yani bu grupta bu resmen William Buick olmuş buranın. Lightning Point, alternatif banko. Bu safkanın rakip noktasında 3 numaralı Battle of Baltimore, P.G. McDonald. Hani bu da aynı şekilde Ryan Moore olmuş buranın. 4 numaralı Chat Up Line, David Allen. 6 numaralı More Gin Please. More Gin Please. Ha, gin istiyor. Gin içecek. More Gin Please. Atın ismi More Gin Please. At sahibi gin hastasıymış demek ki. Ben Curtis ve 7 numaralı Dear Mary, Duran Fentiman. 2 alternatif banko 3, 4, 6 ve 7 diyoruz. Evet, 3. koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Burada 3 tane at gözümüze batıyor ama burada 4320 evet sterlin. Hondo. Hondo diyesim ya, Hondo. 7 numara Hondo.
Anne bak adam ne yapıyor bak.
Alternatif banko. Buna banko yapabilir miyiz bir bakalım.
Bak iki yırttı.
5 numaralı Mass Conception Ben Robinson.
Bir ton cips çıktı sadece.
2 numaralı Harapan Connor Beasley.
Kim yaptı lan bunu?
Bu Amerikan yalnız saf. Bayern'e ilk kez duydum ben burada. Harapan.
Bak.
Evet 7 alternatif banko 5 ve 2 dedik burada.
Baba Fortnite dansı.
Evet, dördüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler ve 1000 metre böyle hız koşusu izleyeceğiz. Dördüncü koşuda. Burada da 7 numaralı High Opinion Joe Fenning'le
Nasıl lan? Ne yaptı gördün mü?
1 numaralı Soul Seeker Oasis Dream yavrusu burada.
Adama saldıracaktı, böyle yaptı.
Kazanmış ama yine kazanmış. 6 numaralı Harry with Style Ben Curtis burada. 7-1-6. 7-1-6 arkadaşlar. 7-1-6. 2 bilmiyorum. 2'ye de bakarsanız. Unfortunately denen bir orijin. 5. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Günün hemen hemen en zor koşusu ama burada 5 numara Giselle's Easy. Mark Winne. Camacho yavrusu. 4 numaralı Lazar Druk.
Adam adamla aynı.
Sam James. 6 numaralı Lady Celia Clifford Lee.
Adam yo değil. Tanımıyorlar birbirini.
Ve 12 numaralı What is Magic David Allen. Yani bu son koşu kazanmış ama belli olmuyor arkadaşlar. Böyle forma girdiği zaman bunlar bazı safkanlar.
İkisi aynı, fark ettin mi?
Biliyorsunuz İngiltere'de bu İskoçya'dan çıkan atlar çok kuvvetli oluyor özellikle. Onlar böyle forma girdiği zaman bayağı bir sağlam götürüyorlar olayları.
Bak anne.
Tabii burada hangisi İskoçya'dan çıkmış pek bilgimiz yok şu an için.
Uçak attı bak. Attı.
Ama onları da yani öğrenmekte yarar var aslında tabii.
Uçağı attı bak. Uçak görüyor musun?
5, 4, 6, 12 burası.
Görüyor musun? Bak gidiyor bak.
6. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metre çıkacaklar.
Görüyor musun?
Burada banko atacağız. Bu 4 Mutanasek arkadaşlar. JP Sullivan'la. Bu grubun üstünde bu safkan normalde. Ruth Carr antrenör ediyor bu safkanı. Biz bunu baz aldık açıkçası. Ama burada Ruth Carr'ın antrenör ettiği bir tane daha at var.
3,
9 numaralı Magical Effect Jason Hart'la. Valla onun da gelir var yani. Bir bakın arkadaşlar, biz bunu şimdi banko attık ama alternatif banko verdiğimiz yerlerde sizler onu banko kullanırsanız buraya da at yazarsınız. Hani burada mesela Paul Mulrennan 6 numara var. Global Humor. Yine David Allen'ın Obi Joe var 7 numara.
Bak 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 bak.
Dediğim gibi Mr.
Bak şimdi bak uçak gidiyor bak gidiyor.
Strutter var 11 numara. Yani buraya aslında baktığın zaman çok at yazılması gerekiyor. Ama bir yerde dur dememiz lazım.
Birinin balkonuna düşüyor.
Tom Eaves'in bindiği Camacho Star var. Yine Camacho yavrusu. Burada Camacho şeyleri yavruları çok fazla bu tarafta. Yani bu şekilde önceliğimiz bizim ekürler burada oldu. Ama tek atıyoruz onu şu an için. Dediğim gibi diğer bu Ruth Carr'ın 9 numara Magical Effect'i rakip olarak görüyoruz. Arkasından da söylediğim gibi 5 numara, 6 numara, 7 numara, 14 numara bu safkanların da burada gelir var.
Yüzük teklif ediyor bu.
13 numara hatta Darbox, <laughs> Starbucks diyesim ya.
Baksana. İkisi de yüzük almış.
Darbox burada. Evet, bugün başka neler var?
İkisi de aynı şeyi düşünüyor yani.
Hemen onlara da bakalım arkadaşlar. Finger Lakes ve Philadelphia tek bir videoda Premium Ride yayında. Bursa Premium Ride gerçekten zor bir yarış günü bugün Bursa için, açıkça söyleyeyim. Elazığ zaten yayında arkadaşlar, onu da izliyorsunuz diyoruz. Evet. CATTERICK Bridge ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Herkese bol şans. Hoşça kalın.